Kürtlerin kökeni eski dönemlerden itibaren Orta Doğu'da önemli bir etnik grup olarak varlık göstermelerine rağmen tam olarak belirlenmiş değildir. Genel kabul gören görüşe göre Kürtler İrani halklar grubuna aittir ve kökenleri eski Medlere dayanmaktadır. Medler, bugünkü İran'ın batısında ve Zargos Dağları'nda yaşamış olan eski bir İran halkıdır. Kürtlerin kökenine dair tarihi kaynaklar yeterince detaylı olmadığı için bu konuda kesin bir sonuca varmak zordur. Ancak dilleri ve kültürel özellikleri onların İrani halklarla yakın ilişkili olduğunu göstermektedir. Kürtler, tarih boyunca çeşitli İslami ve öncesi dönem imparatorluklarının etki alanlarında yaşamışlar ve kendi özgün kültürel kimliklerini korumuşlardır. Kürtlerin tarihi anavatanı genellikle günümüz Türkiye, İran, Irak ve Suriye'nin belirli bölgelerini kapsayan dağlık ve genellikle Kürdistan olarak adlandırılan bölge olarak kabul edilir. Bu bölge zengin ve çeşitli bir tarihi mirasa sahiptir ve Kürt tarihinde önemli bir yere sahiptir.